Arkadaşlar merhaba. 2009 model Citroen C4 aracımız. Bu araç yolda giderken stop etmiş. Hiçbir şekilde marş almıyor, çalışmıyor. Bu şekilde göstereyim size isterseniz. Sorun sizce nedir? Bunu şimdi hep birlikte bakıp inceleyeceğiz, göreceğiz, test yapacağız. Aracı öncelikle bir bilgisayara, makineye bağlayacağız, OBD yapacağız. Sorun nereden kaynaklandığını bir çözmeye çalışacağız. Evet, aracı OBD'ye bağladık bilgisayara. Araç benzinli 1.4. Sorununa bakacağız şimdi. Evet, araç crank mili pozisyon sensörü veriyor. Yakıt seviye sensörü vermiş. Uyarı mesajının aktarımı vermiş. Gaz pedal konum sensörü, fren şalteri, katalizör sisteminin verimi eşik değerinin altında sıra 1. Araçta crank mili pozisyon sensörü arızalı. Arızalı olduğu için de muhtemelen yakıt kesmiş. Yakıt kestiği için de motora benzin, hani yakıt vermeyince araç yolda seyir halinde giderken stop etmiştir. Silelim arızaları. Tekrar bir şey daha var sorun. Hep birlikte marşa basalım. Bakalım arızayı sildik, çalışacak mı? Yok. Aracın crank mili pozisyon sensörü değişecek. Sensör değiştikten sonra tekrardan bakacağız. Şu an çalışmıyor araba. Arkadaşlar grank sensörünü değiştirdik. Araç tekrardan çalışmadı. Arkaya voltaj geliyor. Grank sensörünü değiştirmeden önce buraya voltaj gelmiyordu. Şimdi voltaj geliyor. Yakıt pompasının devresinde bir sıkıntı var. Bununla ilgili şamandırayı söküp şamandıranın içerisindeki yakıt pompasını değiştireceğiz yenisiyle. Tekrardan bakacağız. Evet arkadaşlar, sorun tamamen benzin pompasından kaynaklı. Benzin pompası içerisinde kısa devre oluşmuş. Yenisiyle değiştirdik. Arıza bundan tamamen. Bu yüzden araba çalışmıyormuş.
Evet arkadaşlar, benzin pompasını taktık. Yerine oturtuyoruz şu an şamandırayı. Evet, şimdi şamandırayı, pompayı taktık. Sizinle birlikte deneyeceğiz şimdi, bakalım. Araç çalışacak mı? Kontağı iki kere kapatıp açıyorum. Bakalım, deneyelim. Aracımız çalışacak mı? Sorun benzin pompasından olup olmadığını tespitini yaptık az önce. Evet, şu an araç çalışmış durumda. Evet, sorun tamamen benzin pompasıymış arkadaşlar. Bilgisayarda makineye bağladığımız zaman krank mili pozisyon sensörü verdi. Krank mili pozisyon sensörünü de değiştirdik. Benzin pompası da yanıktı, onu da değiştirdik. Araç şu an çalışıyor, düzelmiş durumdadır. Evet, müşterimize teslim edeceğiz şimdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.